E, bu da Trump'ın Sayın Cumhurbaşkanı'nı uğurlarken görüntü.
Evet.
Sesini açın yine arkadaşlar. Hep sesini açın bu görüntülerde. Rica ediyorum sizden. Arkada e, İletişim Başkanı'nı görüyoruz. MİT Başkanı'nı görüyoruz. Ve normalde e, Washington'da Trump kapıdan geçirmez.
Evet.
Böyle bir uygulama vardı.
Tabii.
Ama burada ilk kez görüyoruz ki Trump Cumhurbaşkanı'nı kapıya kadar uğurluyor.
Evet.
Arabasına kadar bindiriyor. Bunun da bir subliminal mesajı vardır değil mi hocam?
Kesinlikle var. Doğu Türkistan'dan Afrika'ya, Malay bölgesi, Endonezya'ya kadar olan bir güç ortaya çıkıyor. Onun liderini uğurluyor.
Öyle mi?
Tabii. Sadece Türkiye. Bak Türkiye Türkiye'den ibaret değil. Biz şimdi kendi içimizde çok problemimiz var. Ve çok içeride iktidar mücadelesi var. Bir insanlarda bir moral motivasyon düşüklüğü var. Doğal olaraktan bunu da yadsımıyorum. Ama dünyada başka bir şey oluyor Türkiye. Yani Türkiye kendi içinde iç problemlerle uğraşırken Türkiye'nin dışarıda yaptığı çok büyük operasyonlar var. beş yıla kadar bambaşka bir yer olacak buralar, bu coğrafya. Birleşmiş Milletler'in merkezi New York'tan İstanbul'a gelirse de hiç şaşırmam.
Birleşmiş Milletler'in merkezi New York'tan İstanbul'a gelecek.
Evet, tabii, tabii.
O kadar büyük gelişmeler.
Evet, aynen öyle olacak.